Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Şu an Nevşehir Özkonak beldesindeyiz. Özkonak beldesini gördüğümde bir tabela karşıma çıktı. Belha Manastırı. Hemen şu görmüş olduğunuz yoldan, patika yoldan geldik ve böyle değişik bir, yani hiçbir şeyin olmadığı, <laughs> sadece bizim araba var. <laughs> Böyle bir manastıra geldik arkadaşlar. Burası çok ilginç bir yapı. Şurada bir sandalye var. Bir herhalde bekçisi var. Ama çok güzel. Şöyle bir genişten alayım. İlginç olan burada hiçbir şey yok. Ne yazıyor orada? Bir şey yazıyor. Dur göstereyim. Ama şuraya bakın içeri girmeden. Cömert duyarlı kişiyseniz diyor bağış bırakın yazıyor. Ha. Buralara giriş yasak. Şu an kimse yok ama. Şuralar. Tamam bağış alıyorsun da o zaman buralara bakım yap. İçerisi çok kötü ya. Şuradan bakabilecek miyiz? Bakın. Ay, bırakırız can. Ama buralara geçiş yok. Şu delik ne? Arkadaş ay yukarısı ne kadar güzel. Abi burada mı? Abi mi abla mı bilmiyorum. Ha telefonu şu an yokum yazmış. Telefonunu vermiş. Şu karşıya gidelim. Allah'ım Allah'ım sen buraları nasıl oymuşsun da böyle yapmışsın. Yokum yazmış. Ay. Hayret bir şey. Kilise bölümü burasıymış arkadaşlar. Aa, ay düşüyordum. Tepeye yukarılara bakayım derken. Allah'ım Allah'ım. Ama bu farkındaysanız bakın. Burayı oymak daha kolay. Çok yumuşak. Harika. Kimsecikler yok, hayret.
Işık ne güzel vuruyor oraya. Şurada ışık vuruyor. Burada ne var? Siyah siyah dökülmüş. Tüh. Allah'ım yarabbim, buralarda kimler yaşadı bu ıssız çorak yerde? Arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten çok güzel. Ay ay ay. Bir de içeri kısmına bakalım. Ay. Wow, wow. Allah'ım burayı oymak kim bilir ne kadar zaman aldı. Yani siz bilmiyorum hani videoda nasıl gözüküyor ama bayağı bir derin ve büyük bir alan. Tünel var. O 12 metrelik bir tünel varmış. O tünelde de ışık yok. Bakalım deneyelim, girebilecek miyiz? Arkadaşlar burada yüzümü kapattım. Maske falan. Bir de bere vardı. Onu da yüzüme sardım. Çünkü burada yarasa çıkabilir. Şu etrafa bakalım, yarasa var mı? Karanlıkta uçuyorlar. Devam ediyor. Ama orada odalar var. Neyse geri dönelim. Çünkü çok kötü kokuyor arkadaşlar. Geri geri gidiyorum. Arkadaşlar çıktım orada. Orada zaten yazıyordu. Oranın havası farklı olduğu için, mineralli olduğu için benim astım bronşitim var. Bana iyi gelmedi. Kokusundan hemen çıktım. Duramadım. Neyse yolumuza devam edelim. İleride büyük bir yeraltı şehri var. Oraya bakalım. Etrafta hiçbir şey yok. Biraz önceki mağara buraya çıkıyor arkadaşlar. Yani buradan böyle devam ediyor. Burada odacıklar var. Bayağı bir büyük alan aslında. Şöyle yukarıya doğru tekrar bakalım.
Yani yaşam varmış aslında, içeride yaşam var. Aslında merdivenleri falan var arkadaşlar. Yani burası bir şehir gibi aslında. Şurada bakın bayağı bildiğiniz merdiven var. Niye yukarılara çıkarmıyorlar ki? Neyse şurada da bir mağara var. Oraya da bakayım bakalım. Sonra buradan ayrılalım. Burada da sanırım çobanın yeri. Gelmişken burayı da çekelim. Sandalye var. Kim var? Kimse var mı? Burası sanırım bir ahır. Anlamadım burayı. Yani burada bir yaşam var arkadaşlar. Bakın sandalye var. Adamın meyvesi suyu var. Ceketi var. Neyse çok durmayalım. Burada biri gelmesin. Şunun arkasına bakalım. Ne var orada? Bu ne? Çakmak mı? Çok güzel. Adam burada yatıyormuş yani belli. Yatak var çünkü. Perdesi var. Belki yazın serin diye yatıyordur. Görevliye bağışımızı bırakalım arkadaşlar. Yolumuza devam edelim.